Merhaba, Afyon Fiat Gürses Satış Danışmanı Gökmen Saykılı ben. Bugün sizlere yenilenen yüzüyle Egea Cross bir altı dizel otomatik Lounge paketimizin kısa bir tanıtımını yapacağız. Egea Cross bir altı Lounge paket aracımızın dış tasarımına baktığımız anda yenilenen yüzüyle Fiat logolu ön panjurumuz, sis lambası, full led kısa uzun farlarımız, gündüz yanan led lambası, on yedi inç el-, elmas kesim çelik jantlarımız, gövde rengi ayna kapakları, krom kapı kolları ve arka camlarımız renkli karartılmıştır. Lounge paket aracımızın iç aksamına baktığımızda dört cam otomatik, altı airbag, hayalet ekran, on inç tablet ekran, dijital klima, kablosuz telefon şarj özelliği, hız sabitleme, limitleme, araç arası mesafe kontrol düğmeleri direksiyonumuzda mevcuttur. Bu aracımızda aynı zamanda aynalarımızda kör nokta uyarı sistemi, arka yolcu U S B çıkışı ve dört yüz yirmi litre bagaj hacmine sahiptir. Araçlarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için sizleri showroom'umuza bekliyoruz.